Vaf, vaf.
Tıpkı anne gibi.
Evet, yatağımız da hazır.
Emily'cim aferin sana, artık yatağını kendin topluyorsun.
Evet, şimdi de üzerimizi değiştirelim. Vaf.
Hadi Emily'cim, ben sana yardım edeyim. Seç bakalım ne giymek istiyorsun?
Elbise giymek istiyorum. Hmm, bence bu olsun.
Aa, güzel seçim.
Emily, bu elbisede şahane görüneceksin.
Şimdi deneyeceğiz.
Emily, çok güzel oldun. Vaf.
Evet ama bence saç stilini de biraz değiştirebiliriz.
Emily, saçların ne kadar da uzun. Vaf.
Evet ama bence uçlarını birazcık kesmemiz lazım. Hadi kuaföre gidelim. Hadi gidelim arkadaşım.
Vaf, vaf, benim de manikür yaptırmam lazım. Aa, burada bir sürü toka var.
Hadi Emily, buraya oturabilirsin. Hadi önlüğünü de takalım.
Esma, saçları neden ıslatıyorsun?
Kesmemiz daha kolay olsun diye.
Emily, saçların ne kadar da düz olmuş.
Geriye kahkülümüz kaldı. Gözlerimizi kapatalım.
Çok beğendim.
Arkadaşım, bu saçları toplamama yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim.
Emily, hangi tokayı takmak istersin? Seç bakalım.
Bence bunlar olsun.
Harika bir seçim.
Esma bak, bu mor örgüleri de takabiliriz.
Emily bak. Nasıl?
Çok güzel olacak bence.
Bakın Emily ne kadar güzel olmuş.
Evet Emily, saçların harika olmuş. Ama benim de tırnaklarımı törpülemem lazım.
Arkadaşlar, böylelikle arkadaşımla Emily bugün güzellik işlemlerini yapmış oldular. Sen de kendi oyuncaklarınla aynısını yapabilirsin.
Yeni videomuzda görüşmek üzere. Güle güle.